Selamlar, bir Polonya masalıyla birlikteyiz bugün. Masalımızın ismi Kırmızı Şapkalı Kurbağalar. Yeşil Vadi'de iki küçük kurbağacık yaşarmış. İki kardeş yeşil rengi hiç sevmezlermiş. Nasıl sevsinler ki? Orman yeşil, otlar yeşil, su yeşil ve kendi giysileri de yemyeşilmiş. Yemyeşil bir dünyanın ortasında kendilerini yitip gitmiş hissederler, yeşil renkten bu nedenle nefret ederlermiş. Ben yeşil giysimi hiç sevmiyorum, dermiş büyük kardeş. Ben de, ama ne yapabiliriz? Başka giysimiz de yok ki. Bir gün akıllarına güzel bir fikir gelmiş. Bir eğlence düzenlemek ve kırmızı giysili herkesi bu eğlenceye davet etmek ne güzel olur diye düşünmüşler. Yazdıkları davetiyeleri ormanın değişik yerlerine asmışlar. Patlak gözlü yaşlı kurbağa bu düşünceyi hiç sevmemiş. Aman yavrularım, başınıza iş açacaksınız, demiş. Eğlence günü geldiğinde önce kırmızı şapkalı ağaç kakan gelmiş. Ardından Uğur böceği ailesi teşrif buyurmuş. Sonra göğsü kırmızılı Yusufçuk kuşu kardeşler çıka gelmişler. En sonunda da kırmızı sırtlı yaban arıları vızıldayarak katılmış eğlenceye. Her şey iyi gidiyormuş aslında. Ama ilerleyen saatlerde leylek kapıya dayanmaz mı? Benim ayaklarım kırmızı. Ben de aranıza katılmak, dans etmek, bir şeyler atıştırmak istiyorum. Kurbağalar leyleği görünce korkudan derin sulara atlayıp kaybolmuşlar. Ve eğlence sona ermiş. Çünkü leylek en çok kurbağa yemeyi severmiş. Ama kurbağa kardeşler kırmızı giysi sevdasından vazgeçmemişler. Oturup kendileri için birer kırmızı şapka dikmişler. Şapkaları gerçekten de inanılmaz güzellikteymiş. Yemyeşil ortamda iki kurbağanın kırmızı şapkaları kilometrelerce uzaktan görünüyormuş. Leylek uzaktaki ağacın üzerinden kırmızı şapkaları görünce "Şu kırmızı şeylere bir de yakından bakayım" diye o yana yönelmiş. Kırmızı şapkaların altında lezzetli kurbağalar olduğunu görünce elbette peşlerine düşmüş.
Kurbağa kardeşler panik içinde sağa sola kaçışıyor ama bir türlü leyleğin kendilerini izlemesinden kurtulamıyorlarmış. Bildikleri bütün oyunları denemişler. Ama hayır, olmuyormuş. Artık tam teslim olmaya karar vermişler ki bilge kurbağa yetişmiş imdatlarına. Kırmızı şapkalarınızı atın. Leylek şapkalarınızı izleyerek sizi buluyor. Kurbağa kardeşler şapkalarını fırlatıp leylekten kurtulmuşlar. Yeşil rengin düşmanlarından kaçmak için en büyük silahları olduğunu anlamış ve o günden sonra bu rengi çok sevmişler.